Bir kıssa bin bir hisse. Vaktin birinde dervişin biri uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra bir köye ulaşır. Karşısına çıkanlara kendisine yardım edecek, yemek ve yatak verecek biri olup olmadığını sorar. Köylüler zengin ve cömert olan Şakir diye birinin çiftliğini tarif edip oraya gitmesini tavsiye ederler. Derviş yola koyulur, birkaç köylüye daha rastlar, onların anlattıklarından Şakir'in bölgenin en zengin kişilerden biri olduğunu anlar. Bölgedeki ikinci zengin ise Haddad adında başka bir çiftlik sahibidir. Derviş Şakir'in çiftliğine varır, çok iyi karşılanır, iyi misafir edilir, yer içer, dinlenir. Şakir de ailesi de hem misafirperver hem de gönlü geniş insanlardır. Yola koyulma zamanı gelip derviş, Şakir'e teşekkür ederken böyle zengin olduğu için hep şükret der Allah'a. Şakir ise şöyle cevap verir. Elbette şükrediyorum ama hiçbir şey olduğu gibi kalmaz. Bazen görünen gerçeğin ta kendisi değildir. Bu da geçer demiş. Derviş Şakir'in çiftliğinden ayrıldıktan sonra bu söz üzerine uzun uzun da düşünmüş. Birkaç yıl sonra dervişin yolu yine aynı bölgeye düşer. Şakir'i hatırlar, bir uğramaya karar verir. Yolda rastladığı köylülerle sohbet ederken Şakir'den söz eder. Ha, o Şakir mi derler köylüler. O iyice fakirleşti. Şimdi Haddad'ın yanında çalışıyor derler. Derviş hemen Haddad'ın çiftliğine gider, Şakir'i bulur. Eski dostu yaşlanmıştır. Üzerinde eski, püskü giysi vardır. 3 yıl önceki bir sel felaketinde bütün sığırları telef olmuş, evi yıkılmıştır. Toprakları da işlenmez hale geldiği için tek çare olarak selden hiç zarar görmemiş ve biraz daha fazla zenginleşmiş olan Haddad'ın yanında çalışmak zorunda kalmış. Şakir ve ailesi 3 yıldır Haddad'ın hizmetkarı olduğunu anlatmış. Şakir bu kez dervişi son derece mütevazi olan evinden misafir eder, kıt kanaat yemeğini onunla paylaşır. Derviş vedalaşırken Şakir'e olup bitenlerden ötürü ne kadar üzgün olduğunu söyler ve Şakir'den şu cevabı alır. Üzülme der, unutma, bu da geçer, bu da geçer. Derviş gezmeye devam eder ve 7 yıl sonra yolu yine o bölgeye düşer. Şaşkınlık içinde olup biteni öğrenir. Haddad birkaç yıl önce ölmüş, ailesi olmadığı için de bütün varını yoğunu en sadık hizmetkarı ve eski dostu Şakir'e bırakmıştır. Şakir Haddad'ın konağında oturmaktadır. Kocaman arazileri ve binlerce sığırı ile yine yörenin en zengin insanıdır. Derviş eski dostunu iyi gördüğü için ne kadar sevindiğini söyler ve yine aynı cevabı alır. Bu da geçer, bu da geçer yahu. Bir zaman sonra derviş yine Şakir'i arar. Ona bir tepeyi işaret ederler.
Tepede Şakir'in mezarı vardır ve taşında da şu yazılıdır: Bu da geçer. Derviş ölümün nesi geçecek diye düşünür ve gider. Ertesi yıl Şakir'in mezarını ziyaret etmek için geri döner ama ortada ne tepe vardır ne mezar. Büyük bir sel gelmiş, tepeyi önüne katmış. Şakir'den geriye bir iz dahi kalmamıştır. Değerli dostlar, rivayet edilir ki işte o günlerde Sultan II. Mahmud sıkıntılı ve zor süreçlerinden birinde bana öyle bir söz bulun ki bu dertlerin, bu acıların, bu sancıların arasında onu okuduğumda umutsuzluğum gitsin, tasam bitsin, acım dinsin, sonra mutlu olduğumda da yine onu okuyayım, rehavete kapılmayayım, dünya nimetlerine tamah etmeyeyim, saltanat makamının, tahtımın gücüyle aslımı, insanlığımı unutmayayım. İşte bu sözü bir yüzüğe yazdırayım, her gördüğümde neşemde ve hüznümde bana aynı etkiyi yapsın diye emreder. Bunun üzerine herkes padişahın istediği bu yüzüğü aramak için seferber olmaya başlar. İlk başvurulan durak elbette yüzük ustaları oldu. Yüzük ustaları padişahın emrini duyunca bu iş bizim haddimize değil, sözü bulmak bilgelerin, alimlerin işidir der. Bir sonraki durak alimler olur. Ancak alimler biz tek sözle hem umutsuzluğu hem mutsuzluğun rehavetini giderecek hem de yüzüğe yazılacak kadar kısa bir söz bulamayız. Yani öyle bir yüzük ki mutsuz olduğunda umudunu tazelesin, mutlu olduğunda ise kendisini mutluluğun tembelliğine kaptırmaması gerektiğini hatırlasın. Bu şairlerin, ediplerin işidir derler. Sonrasında nice şairler, edipler, işi kitap, kalem olanlar kim ne yazarsa yazsın Sultan II. Mahmud'un isteğine yaklaşamamış. Hiç kimse sultanı tatmin edecek böyle bir yüzüğü yapamaz. Derken bir gün Osmanlı'ya nice diyarlar gezmiş, nice insanlar gezmiş bir derviş, yani bizim derviş gelmiş. İkinci Mahmud'un isteği kimsenin yazamadığı sözü dervişe sormuşlar. Derviş durmuş, düşünmüş, gördüğü, geçtiği hayatlardan, diyarlardan geçmiş, gönlüne inmiş ve o tılsımlı sözü söyleyivermiş. Bu da geçer yahu. Tılsımlı sözü geçen herkes sanki yıllardır kayıp olan bir parçayı bulmuş gibi heyecanlanmışlar. Hemen sözü alıp Hattat, Kazasker Mustafa İzzet Efendi'ye götürmüşler. Öyle bir yazıyı yaz ki ey Hattat, sultanlar, vezirler, derdi olanlar, yokluk çekenler, umutsuzluğun pençesine düşenler ve dahi varlık içinde yüzenler ve illaki gücün, kuvvetin rehavetine kapılanlar gördüğünde kendine gelsin. Yedi iklim padişahının yüzüğüne yazılsın, hiç unutulmasın. Hattat kamışını gönlüyle batırıp mürekkebe celi sülüs istif tarzında yazı vermiş yazıyı. Yazı yüzük ustaları tarafından yüzüğe işlenmiş. Ve Sultan Mahmud o günden sonra yüzüğü bir daha hiç parmağından çıkarmamış. Keder içindeyken de, mutluluk zafer içerisindeyken de her seferinde yüzüğün içindeki yazıyı okumuş. Bu da geçer yahu demiş. Değerli dostlar, malum hayat inişli çıkışlıdır. Kalp grafiği gibi zikzaklıdır. Her şeyin bir imtihan olduğunu unutmamalıyız. Her zaman bulunduğumuz durumun gelip geçici olabileceğini aklımızdan çıkmamalıdır. Ne zaman bir darlıkta veya bollukta olsak demeliyiz ki bu da geçer yahu.